Hepinize birlikte merhaba arkadaşlar. Bugün Emir Baba Piro ile birlikte E T S iki oynayacağız. Merhaba Emir.
Merhaba da ben bir kayıt işlemi yapmam lazım.
Arkadaşlar Emir bir kayıt işlemi yapsın gelsin. Geliyorum. Şu an açtım videoyu.
Evet arkadaşlar, Kerem de videoda.
Bir dakika arkadaşlar.
O klavyeden oynadığım için arkadaşlar biraz kötü sürüyor olabilirim klavyeden oynadığım için.
Geldik arkadaşlar. Arkadaşlar yarın.
Ama yarın direksiyon seti alacağım. İnşallah.
Oğlum ben dörtleri yaktım, bu gitmiyor. Arkadaşlar bekleyin.
Hadi ustam gel anlıyorum.
Geldim arkadaşlar burada. Evet.
Kerem geldi, ben de şöyle yola çıkayım.
Sür kaptan gidelim.
Bekle hemşerim.
Trafik cezası yok ha.
Her videoda şunu söylüyorsun ya.
<laughs> E, alışkanlık ya. Arkadaşlar basacağız gideceğiz bakalım.
Evet. Bu video basıp gitmek.
Selanik'e gidiyoruz bu arada, atamı ziyarete gidiyoruz.
Evet. Oğlum bir şey diyeceğim.
Heh.
Atatürk Anıtkabir'de yatmıyor mu?
Evet ben şakasına diyorum zaten.
Hemşerim geç hemşerim.
Geç ustam gel. Kamyonlar da.
Benimki anca doksanla gidiyor. Niye gitmiyoruz?
doksan şey, o hız sınırını kaldırabiliyorsun Allah. Dur.
Allah.
Göstereyim mi hız sınırını kaldırmayı?
Göster bari.
Arkadaşlar geliyoruz. Geldik arkadaşlar. Ben de geldim.
Bir dakika. Allah Allah. Ne oluyor?
Arkadaşlar tırın işi çok kötü durmuyor değil mi? Bir ayar yapayım istiyorsanız.
Gitmiyor. Gitmiyor oğlum benim tır.
Nasıl gitmiyor?
Ya bu nasıl tır oğlum? Lan F beş F beş. Lan gitsene. Heh. Şimdi gidiyor. Geliyorum Keremciğim.
Gel Emir'ciğim. Arkadaşlar şöyle minik bir ayar yaptım. Ve mouse yine gitti ya.
Sür kaptan gidelim.
Allah delireceğim.
Ostam seni ben bir sallayayım.
<laughs>
Ostam aman ostam ostam.
Al Allah!
<laughs> Ar arkayı bir gördüm var ya.
Ostam öldüm ya. <laughs> Ostam öldüm ayıp.
<laughs> Arkadaşlar şey aynadan gördünüz değil mi nasıl çarptı?
O neydi ya?
Bekleyeyim ostam.
Yok yok bas.
Tamam gidiyorum ostam ben.
Bas ostam. Arkadaşlar bütün seferi bu arada şey yapamayacağız.
Geliyor.
Video yoksa beş yüz saat falan olur.
Evet bayağı bir gidecek.
Arada bir keseceğiz yani ama videonun ilk dakikaları çok güzel, o yüzden.
Geç ostam.
Kaçırmayın. Tekirdağ'dan çıktık.
Videonun zaten ilk başı güzel oluyorsa o video tutuyor.
Aynen. Keşfete düşse bir de.
Öyle bir şey var arkadaşlar.
Oo, ana sayfaya düştün düşsene bu videonun.
Oh.
Arkadaşlar onun için tabii ki de abone olun, like atın.
Like. Bir
Video Kerem'in kanalında açıklama kısmında vereceğim.
ben de Emir'in kanalına arkadaşlar. Emir Osman bekleyeyim mi, geliyor mu?
Yo yo git dostum.
Hı.
Ben senin hemen dibindeyim.
Aynadan görüyorum.
Map'ten görürsün beni map'ten.
Map'ten de aynadan da Ostam biraz hızlısın Ostam. Korkuyorum. Ostam Allah.
Lan hız yapmayacağım. Allah ostam.
Ostam ne yaptın arkadaşlar, aynadan gördünüz mü?
<laughs>
Onu bir geri sarıp bakın.
Ostam ben bir şey yapmadım ki, sen adama çarptın, adam bana çarptı.
Ostam çarpmadım ben. Ayıp ya, ayıp. Arkadaşlar Emir gelsin bir.
Ayıp ostam ayıp.
Geldik arkadaşlar.
Kaytak kaytak.
Ostam yanında trafik polisi var.
Hız sınırını boş verin arkadaşlar zaten.
Yaptığına bak. Ayıp ya.
Para full oğlum.
<laughs>
Görüyorsunuz arkadaşlar yüz milyon var.
Arkadaşlar yüz milyon yap.
Nasıl yaptığımızı sormayın.
Yani yüz milyon yapmamızın sebebi de daha iyi tırlarla video çekelim diye.
Asla. Sebebi mod, mod kurduk.
Aynen bir de var.
İşte Furence'dir, arabalardır diye. Öyle video gelecekti. Ama konvoy lobisinde öyle beraber oynayamıyoruz. Dedik modları kaldıralım. Onun için zaten sınırsız para yaptık.
Evet.
Allah. İyi. Çarp.
Allah Ostam Allah.
Allah olsun Allah. Ya arkadaşlar bir direksiyon seti yarın alabilirsem o zaman fena fena böyle fena fena gideceğiz. Onun bir de ayarı var. Ayarını yaparsak of. Bu video zaten eğlenme amaçlı yani, öyle şey yok.
Aynen.
Yol gideceğiz. Benim bir tamirciye uğramam lazım.
Arkadaşlar bir Emir tamirci olsun gelirim. Arkadaşlar gişeye geldik. Bir açayım dedim. Ostam Allah çarp oğlum. <laughs> Dibin, dibindeyim.
Ustam ustam arıza verdi.
Allah.
Biraz geriye gider misin? <laughs>
Giderim aslan ya gel.
Açmıyor, açsan oğlum.
Ben diğer yerden geçeyim.
Enter'a basman lazım ustam, yoksa açmıyor. <laughs> Haberin olsun.
Allah burada da çarpmazsın ya. Çarptım.
Bir şey değil mi? Öyle duruşlarda şeye basak. Boşluğa basak.
<laughs>
El freni yani.
Sağ olun ayrılıyor, sağ olun, sağ olun. Arkadaşlar biraz daha gidip gelelim. Arkadaşlar bu arada başka nereye git nerelere gitmemizi istiyorsanız yazmayı unutmayın.
Ben yine arıza verdim.
Biraz daha sürüp gelelim.
Ustam. İşte ustam ustam ustam.
Arkadaşlar bir gişeden falan geçtik. Allah arkadaşlar.
Ayıp ya, ne korna basıyorsun lan?
Ustam.
İn lan arabadan.
Gel lan.
Gelmiyorum ya. Oo, tünel de var lan.
Gel. Az önce arkadaşlar bana çarpıyordu ya.
Ya ne alaka ya. Yalan yalan.
Hala. Oğlum kaybol. Heh.
Oğlum yüz kırk basıyor lan. Allah gişe var.
Benimki yüz kırk beş. Allah. Ben yine <laughs> Nokta.
altı euro geçiş ücreti. Çok fazla gerçekten. Bize işlemiyor arkadaşlar ya.
Bize işlemiyor evet.
Nereye geldik lan?
Ya yine arıza verdim.
Yunanistan'a girdik arkadaşlar galiba. Ben daha yeni fark ediyorum da. Kavala'dayız tamam. Kaval ne ya? Kav... Boş verin arkadaşlar.
Kavak. Kavak.
Kaval kemiği.
Kavak. Evet arkadaşlar biz biraz, biz biraz daha yol gidelim.
Ustam geliyor mu? Aynen arkadaşlar geliyoruz.
Geliyoruz. Ay çarpmadım tamam.
Arkadaşlar biraz yol gittik.
Kardeşim bassana bassana yola bassana ya.
Hayır! Allah!
Çekil ya bir kenara.
Arkadaşlar.
Bir vuruyorum zaten uçuyor arkadaşlar.
B M W'ye çarptık. Olur öyle şeyler.
Oo, sen şimdi yüz milyonun hepsi gitti senin.
Bir daha alırız ustam ya. Para dediğin nedir ki?
Bir daha alırsın. Bir daha alırız.
Emir'e yetişir miyim? Kaç basıyorsun?
Şu an yüz kırk beş.
Oha, o kadar basıyor mu lan sen?
Basıyor oğlum Sky'na bu. Mercedes kaç basıyordur acaba? Arkadaşlar onunla da video gelir. Direksiyon seti alınca bir de buralarda rallici gibi. Gördünüz değil mi az önce kaydırdım arkadaşlar. Tırla bak yüz kırkla yüz kırkla giderken kaydıran ilk kişi olabilirim. Bu ünvanı bana verin arkadaşlar.
Arkadaşlar burada az kaldı yolumuz. iki saat kırk dakika. Oğlum önüme kırdı, ayıp ya.
Soruyorum arkadaşlar.
Aa, motoru kapattım. Malım mı?
Ben de anlamsızca bir kaza yaptım şu an. Nasıl oldu o ben de anlamadım.
Arkadaşlar arada oluyor böyle şeyler.
Kayıyor arkadaşlar. Şöyle bir makas.
Ben E'ye bastım yolda giderken.
Tırla da makas atmadım demem be. Tırla da makas attık ya.
<clears throat>
Allah Allah. Mercedes'e girdik. yüzde yüz hasar aldım al.
Oo. Arkadaşlar biz bir servise falan gidip gelelim. Arkadaşlar geldik. Bayağı bir buçuk saat kaldı.
Sen serviste misin?
He?
Sen serviste misin?
Yok yok. E, videoyu açtım ben.
Evet arkadaşlar geldik. Yine yoldayız. Bu arada yüzde yüz hasar var. Araba nasıl <clears throat> yüz otuz basıyor ben de bilmiyorum. Değişik bir şey. E T S bak şunlara.
İşimize geliyor oğlum.
Ben dona dona gidiyoruz yani öyle. Yani donuyorsa sizde çok özür diliyorum. Allah. Aslanım gel yanıma.
Allah, burası ne ustam, bu ne ustam? Korktum ya.
Lan gitsene gitsene Allah Allah. Arkadaşlar görüyorsunuz değil mi? Gitmiyor ya. Allah ustam ustam ne yapıyorsun ustam? Bekle ustam.
Gel ustam. Araç arıza veriyor, duramıyorum.
İsme bakın ustam ya. İ isme basın.
Yavaş.
Abi, konuşamıyorum. Kerem'in isim.
Ayıp ya. Ustam neredesin, geliyor mu?
Ayıp Kerem ayıp.
Ustam basıyorsun gibi gördüm.
Ustam geliyorum bekle.
Mouse gitti.
Geliyorum ustam. Çok hızlı bir şekilde.
Arkadaşlar mouse'un gideceği yere tüküreyim. Allah gel.
Aynı aynı yerde sana da çarpayım mı? Aynı şekilde.
Gel ustam.
Ne ya, ne yaşadığımı gör işte. <laughs> Hayır. Arıza, arıza git arıza. Arıza git.
Arkadaşlar varıyoruz. Selanik'te bile olabiliriz şu an.
Ay yirmi dokuz dakika kalmış.
Selanik'in neresini işaretledik acaba?
Bekle Kerem.
Bekliyorum.
O çarpmanın sonucu.
Ama bekleyemiyorum, araç arıza veriyor.
Uçarak geliyorum, uçarak.
Arkadaşlar ben de çarparım. Dubai'ye girdim az önce.
Yerin içine geri çıkarttın oğlum beni. Kerem ne oluyor?
Ustam çok zor yerlerden dönüyorum.
Senden korkmaya başlıyorum. Allah, nasıl bir viraj oğlum? Evet. Yüzde bir hasar.
Ha, servis var ileride.
Yüzde yüz bir hasar.
Arkadaşlar şu servise gidelim.
Aa geldik Selanik.
Ama bir servise gidelim Allah aşkına.
He.
Ee, ee.
Bekle lan.
Gel ustam.
Seni yere sokmadan bitmez bu video. <laughs>
Allah Allah Allah.
Oğlum bu nasıl yol? Oğlum bu nasıl yol oğlum? Kafam karıştı lan.
Enter.
Beynim döndü.
Servis.
Beynim ters döndü.
Onayla ya, yapsın. Tamam. Daha var mı? Şunları da yap.
Yeah. Bitirdik arkadaşlar.
Evet.
Gel yan yana bitirelim bu videoyu.
Geliyorum.
Ben geçeceğim, ben geçeceğim. Bekle, bekle, bekle. Senin gibi otobüse. Vid- var ya, videoda olmasa
Arkadaşlar.
çok ayıp.
Şöyle yanına gelelim.
Gel yanıma.
Evet, videomuzu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. <laughs> Keke, ben niye kekeme gibi konuşuyorum? <clears throat> Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Daha başka oyun veya başka seferlere gitmemizi istiyorsanız, hatta bugün belki bir tane daha gideriz sefere. Yorumlara yazın arkadaşlar. Evet, görüşmek üzere. Emir, sen de bir görüşme mesajı.
Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz yine. Ee, e, aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarda atın tabii ki de. Çünkü daha fazla yani kalite istiyorsanız like lazım, abone lazım.
Aynen. Bu arada arkadaşlar birkaç <laughs> birkaç gündür video atamıyoruz.
Ana sayfada gözükmem için.
Yani kusura bakmayın.
Evet arkadaşlar. E T S'yi kurmaya çalıştık, modlarla uğraştık, onlarla uğraştık, bayağı şeyle uğraştık arkadaşlar.
Ama bundan sonra gelecek. Evet. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Kendinize çok cici bakın. Bay bay.